Lan alacağın olsun Hasan abi vallahi. Bizi durağa dikti, kendi icraat peşinde. Lan ya.
Lan oğlum mermi vızıltısı sana alerji yapıyor. Betim benzin atıyor Kur'an çarpsın.
<laughs> Hadi lan oradan. Sen beni geçen akşam görecektin. Kurşunlarla dans ediyordum, dans. <laughs> Hem ben size bir şey olacak diye endişelendim. Yoksa böyle kurşun sesi bana manita sesi gibi geliyor. Çatapata, çatapata, tatlı tatlı.
Ya he he. Aa, babalardan gene ağır misafirlerimiz var. Ali Rıza da yok, ne yapacağız?
Rahat ol oğlum. Ali Rıza yoksa biz varız lan. <laughs> Allah Allah.
Abileriniz yok mu?
Sana abi mi lazım? Biz varız. <laughs>
Efendim Ramço.
Abi geldi gene bu manyak.
Kim?
Abi kaç tane manyak var? Burak Ersoylu geldi.
Ellemeyin, geliyorum ben.
Fikret, getir. Dök Fikret, dök. Madem bu işlere merak sarıyorsunuz, heh, eğitim şart. Bunlarla pratik yapacaksınız. Alın alın. Ali Rıza'nın malları bunlar. Eğer kabiliyet görürsem bunların gerçeğini de veririm.
Ali Rıza da geldi.
Ne işin var lan senin burada?
Ali Rıza, ben olsam bundan sonra Burak Ersoylu'yla konuşurken biraz daha dikkat ederim. Ben artık senin patronun sayılırım. Haşmet Ağa söylemiştir herhalde, değil mi? Eğer emrim altına girersen ee, belki bir şans daha veririm sana.
Çok cömertsin.
Ali Rıza, sen benim eski ortağımsın. Sana yaparım bir güzellik. Sen yeter ki benim emrimin altına girmeyi kabul et. Bak ben sana daha neler vereceğim.
Kıvırma lan. Senin niye buraya geldiğini biliyorum. Tadını çıkarabildiğin kadar çıkar. Çaldıklarını elime geçirince gör bak ben nasıl tadını çıkaracağım.
Yorma kendini Ali Rıza. Şu acı gerçeği kabul et. Sen bana en fazla ufak tefek arızalar çıkarabilirsin ve benim de onları çözmem beş dakika. Bugün olduğu gibi. Hadi Fiko.
Usta bu niye gelmiş? Ben anlamadım hiçbir şey. Ha?
Bizi yoklamaya gelmiş Fatih. Belli ki doğru iz sürüyoruz ha?
Mamşo. Sen bir şey anladın mı?
Vallahi bu mevzudan ben ne anladım biliyor musun? Ali Rıza bu manyağı öldürür.
Ee ne diyorsun abi?
Bir şey bildiği yok. Hatta kafası orada bile değil. Boşuna tribe soktun beni.
Açıyorum o zaman şarkını.
Kapat şunu Fiko.
Ne oldu ki abi?
Abilik dönemi bitti. Babalık dönemi başladı. Sana söylüyorum. Biraz işin ciddiyetini kavrayın. Biraz ağır olun. Artık böyle.